Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Yunanistan'dan Libya'ya Türkiye teklifi. Değerli izleyenler, Doğu Akdeniz ve Ege'de provokatif hamleler yaparak bölgede gerilimi tırmandıran Yunanistan, Libya'dan Türkiye ile imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırasının iptal edilmesini ve kendisiyle yeni bir anlaşma yapılmasını istedi. Libya Başkanlık Konseyi Başkanı El Menfi, Yunan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le görüşmesinde Başkanlık Konseyi'nin uluslararası anlaşma imzalama yetkisinin bulunmadığını duyurdu. Başkanlık Konseyi Sözcüsü Necva Vehibe, basın mensuplarına verdiği demeçte, resmi ziyaret kapsamında Yunanistan'ın başkenti Atina'ya giden Başkan El Menfi'nin Mitsotakis'le bir araya geldiğini hatırlattı. Buna göre Menfi, Yunan mevkidaşıyla yaptığı görüşmesinde Cenevre Anlaşması gereği Başkanlık Konseyi'nin herhangi bir uluslararası anlaşma yapmasının mümkün olmadığını, bunun Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin yetkisinde olduğunu belirtti. Menfi ziyareti sırasında iki ülke arasında kültür, ekonomi, elektrik ve yenilenebilir enerji alanındaki işbirliğini canlandırmanın da önemine dikkat çekti. Son dönemde Libya ile diplomatik ilişkilerini normalleşme sürecine sokan Yunanistan, Türkiye ve Libya arasında yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırasının iptal edilmesini ve kendisiyle yeni bir anlaşma yapılmasını istiyor.